Sayın YouTube hoş geldin. Ee, Kick ve YouTube'daki yayınımız arkadaşlar başladı. Ee, yaklaşık olarak iki gün öncesinde Mazarat nickname'li ve Javet nickname'li iki tane kişi, şahıs Topluyo'ya DDoS atıyor. DDoS atarken de iki tane kişinin ismini veriyorlar bize. Yusuf Kemal ve Taha abim diye izliyor. Selamlar buradan falan filan diye bir şey atıyor. Daha sonrasında e, biz de bu iki kişiye biraz sert bir dille LinkedIn'de e, yirmi dört saat içerisinde yazmaz iseniz, ne olup bittiğini yazmaz iseniz kepaze olacaksınız diye bir mesaj paylaşıyoruz. Ve iki şirketinde, iki kişi de e, hosting sahibi, şirket sahibi insanlar, hosting firması sahibi kişiler. Burada iddiayı da söylüyoruz. Chatimize DDoS attığını üstlenen iki kişi, yukarıdaki hosting firması sahibi olan iki kişinin bu DDoS saldırısını izlediğini söyledi. Bir yıldan uzun, uzun bir süredir yerli ve milli iletişim uygulaması geliştirmekteyiz. Uzun zamandır birçok saldırı atlattık. Yine en son iki saat öncesinde bir saldırı atlattık. Eğer ki iddia doğruysa koca firma sahiplerinin DDoS ataklarına izleyici olması Türk gençleri olarak zorumuza gitti. yirmi dört saat içerisinde bu kişinin ne olup bittiğini yazması ya da bir özür mesajı yayınlamaları durumunda yayınlamamaları durumunda Türk Türkiye'yi bu konuda bilgilendireceğiz. Topluyo yalnız değildir. Topluyo Türk, Türk gençlerinin diye mesaj attık. Daha sonrasında Turan Taha Aydın Bey, şuradan da profilini açalım. Bugün beni aradı. Ee, bugün düzgün bir dille konuştuk. Öncelikle direkt beni aradı. Aradığı için teşekkür ettim. Müsait değildim. Markette çalışıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Bazen müşteri falan filan geliyor. Ee, müşteri geldiği zaman ilgilenemiyorum vesaire. Ben dedim bir on dakika sonra görüşelim dedim. Tamamdır dedi. on dakika sonrasında telefonla konuşmaya başladık. Ee, kısa vaktim var dedim ama mecburiyetten dedim. Normalde uzun uzun konuşmak isterim fakat e, patrondan şu an on dakikanın izin aldım. Daha sonrasında kendisi iki dakika içerisinde, tamam ben size iki dakika içerisinde anlatacağım durum dedi. İşte biz B T K tarafından işte onaylı bir kuruluşuz, kurumuz. Ee, böyle bir saldırı yapmamız mümkün değil. Böyle bir şey yapmadık. Ee, eğer ki bizim sunucularımızdan Topluyo'ya herhangi bir saldırı çıkmışsa, eğer ki bize bu I P'leri bildirirseniz biz konuyla ilgili işlem başlatırız. Bu konuda size destek oluruz.
Elimizden geldiğince yardım ederiz dedi. Ama dedi, LinkedIn'de bu paylaşımı yapmanız hiç hoş olmadı dedi. Benim de <laughs> verdiğim cevap şuydu. Ee, biz saldırıları kimin yaptığını ya da kimin yapmadığını bilmiyoruz. Karşımıza gelen hiçbir insan saldırıyı ben yaptım demiyor. Bize bazı güvenlik şirketleri saldırdı ve hepsi de biz yapmadık dediler. Ama ne hikmetse yani chatime geliyor. Merhaba diyor. İki dakika sonra DDoS saldırısı yiyoruz ve gelen kişi de Allah'ın hikmeti siber güvenlikçi. Allah Allah falan filan. Maalesef uzun zamandan beri bu tarz sorunlarla karşılaştığımız için e, biraz sert, fazlasıyla sert davranıyoruz. E, bazen de bu dünkü ya da iki gün önceki olayda zarf atmaydı esasında. Bir zarf attık. Hani karşımızdaki kişi ne tepki verecek? Böyle bir iddia olduğu zaman bu te-, hani ne tepkisi ne olacak? Çünkü o tepkiler panik esnasında söyleyeceği tepkidir. Panik esnasında insan, e, yalan söylemesi daha zordur. Bu yüzden zarf attık. Yaptığımız tekniğin tamamen sebebi bu. Evet, e, böyle bir iddia var. E, bu tam olarak hani şey değil, ispat değil, bir şey değil. Ama karşımızdaki kişi buna cevap verebiliyor mu? Turan Bey çok, e, samimi bir şekilde, eğer ki bizim sunucularımızdan çıkmışsa, böyle bir sa- saldırı web sitenize olmuşsa bize bunların I P'sini bildirin. Biz gerekli işlemi başlatacağız dedi. Sağ olsun. Ee, şey kısmına da dediğim gibi bu LinkedIn'deki paylaşıma da bayağı bir daraldı. Ama dedim başka bir şansımız yok. Yani karşımıza kimse evet web sitene ben saldırdım demiyor. Hiç kimse demiyor bunu. Karşımıza gelip e, arkamızdan farklı farklı işlem yapan, farklı farklı kuyumuzu kazan insanlar var. Bunun tek yolu da dedim zarf atmak dedim. Ee, siz problemi gayet de güzel bir şekilde, çözümcül bir şekilde yaklaştınız. Öncelikle çok teşekkür ederim dedim. Ve, e, bu konuyla ilgili sizi mağdur ettik. Ben yine bir mesaj yayınlayacağım. Sizin mağduriyetinizi gidermeye çalışacağım. Muhtemelen, e, bu Mazarat ve Javet denen iki, <clears throat> iki bilmem orman çocuğu muhtemelen, e, bu iki ismin bu iki ismin bir şekilde bu iki isimle husumeti vardı muhtemelen. E, muhtemelen de evet bugün biz sıçtık. Net yani yanlış tahmin yaptık ama başka yöntemimiz yoktu arkadaşlar. Bu mesajı atmam gerekiyordu benim. Benim bu zarfı atmam gerekiyordu. Ama sonuç itibariyle şu mesajı atan iki orman çocuğu Onlar bizi şu an tuzağa düşürdü. Ee, Topluyo takım kaptanı olarak ben hata yaptım. Ee, ama bu hatayı yapmam gerekiyordu. Dediğim gibi kimse karşımıza geçip evet ben saldırdım demiyor. Ama panik anında insanlar zekice tepki veremiyor. Turan Bey e, güzel bir şekilde soruma da cevap verdi. Güzel bir şekilde açıkladı da ve yardım edeceğini de hatta bu konuda. Hani kendi sunucumdan çıkacaksa bir saldırı, benim sahip olduğum sunuculardan herhangi bir bilgisayardan e, bir saldırı çıkacaksa evet ben bu konuda gerekli önlemi alırım, gereken yaptırımları yaparım dedi. Ee, buradan Turan Bey'e teşekkür ederim. Bu gönderiyi de güncelleyeceğim şimdi. Şu şekilde bir güncelleme yapalım. Bu söylediklerimi esasında metne dönüştüreceğim ve tekrardan bu güncellemeyi doğru bir şekilde e, güncelleyeceğim. E, durumlar bu şekilde. Maalesef biraz çirkin oynamak durumundayız arkadaşlar. Çünkü bize saldıranlar çok çok çirkin oynuyor ve maalesef bu zarflamayı yapmak zorundayız. Ee, yapmak zorundayız yani. Çünkü bu şey görünmez bir savaş bu. Ben B T K değilim. Yani B T K olsam keşke hangi sunucudan çıktığını bilsem saldırıların. Çok güzel reaksiyon veririm. Çok güzel yaptırımlar yaparım. Ee, bu saldırıları yapanı gidip evlerinden alırım. Çok güzel şeyler yaparım bu saldırıları yapanlara. Çok güzel şeyler yaparım. Ama benim yetkim yok. Benim bilgim de yok. Ee, kimin hangi paketin nereden nereye gittiği hakkında bir bilgim de yok. Yapabileceğim tek şey bu. Zarflamak. Keşke e, daha farklı yöntemler olsaydı. Ama bunu yapabildik. Dediğimiz gibi zarf attık. E, hostlayıcı nokta com şirket de burada. Belki ilerleyen günlerde bizim arkadaşlarımız bunların firmalarıyla bilmem ne sponsorluktur ya da ne bileyim ürünlerini falan filan da alırlar. Biraz da web sitelerini inceledim. Sizlerle beraber de biraz inceleyelim. Ee, sunucu falan filan bayağı şey barındırıyorlar. Bir de B T K'dan şeyi vardı. Onu çok merak ettim ya. Çok ayrı bir şeyi vardı bu arkadaşların. Hostlayıcı nokta com'un ee, B T K ile çok farklı bir şey vardı. Çok özel bir sunucu grubundalar bunlar.
Alo.
V D S, V P S gruplarında e, Senko Paşam birazdan şey yapalım. Çünkü arkadaşa söz verdim.
Din, dinleme modundayım.
Tamam, arkadaşa söz verdim. Bu yayını YouTube'da şu an yapacağım. Çıkacağım. Ondan sonra konuşacağız seninle. Konuşuruz. Ee, şöyle bir kısaca da bir bakalım. V D S sunucu yirmi dokuz liraya. Güzel paketleri de varmış. Velhasıl kelam e, yanıldık. Hostlayıcı nokta com'dan yana yanıldık. E, diğer kişi Yusuf Kemal Türkmenoğlu henüz düzgün bir dille iletişime geçmedi. Yani bu tarz durumları aslında aleyhinize, aleyhinizden lehinize çok kolay çevirebilirsiniz. Turan Bey bu konuyu, yani yanlış olan bu konuyu e, lehine çevirmeyi başardı. E, ben kendisine teşekkür ederim. Hem durumdan dolayı bilgilendirdiği için hem de yardım edeceğim sözünü verdiği için teşekkür ederim. E, aynı profesyonelliği Yusuf Kemal Bey'den de beklerim. Şimdilik bu kadar. Ve Mazarat ve Javo, ortalığı güzel birbirine kattınız. Ortalığı çok güzel birbirine kattınız. Vallahi tuzağa düşürdünüz. Tebrik ederim. Sizinle daha sonrasında görüşeceğiz. Sizin gibilerle daha sonrasında görüşeceğiz. Ha, piyasadan aldığım bazı bilgilere göre de bu iki bu iki arkadaş da zaten hali hazırda DDoS atağı alıyormuş arkadaşlar. Benim kendi üniversiteden arkadaşım bu bilgiyi verdi bana. Ee, bu iki arkadaş da hali hazırda zaten DDoS atağı alıyormuş. Fazlasıyla DDoS atağı alıyormuş. Saldırı yiyormuş. Ee, tuzağa düştük. Tuzağa düştük. Bir sonraki sefer daha zekice, daha akıllıca davranmaya çalışacağız. Bir sonraki sefer daha zeki olacağız. Daha akıllı olacağız. Ancak dediğim gibi başka yolu yoktu. Zarf atmaktan başka bir yolum yoktu. Bu mesajı yazmaktan başka bir çarem yoktu. Bu mecburiydi, zorunluydu. Velhasıl kelam son güncelleme, son durum analizi budur arkadaşlar. Ee, tekrardan iki arkadaştan da özür dileriz. Ancak bu zarfı yapmak zorundaydım. Başka yolu yoktu dediğim gibi.
Yerli Discord'umuz Topluyo'da devam edeceğiz. Önümüze engel olmaya çalışan, arkamızdan kuyumuzu kazmaya çalışan çok insan olacak. İnşallah bulacağız onları. Bulup onları bir güzelinden adalete teslim edeceğiz. İnşallah bu orman çocuklarını, yerli bir girişimlerin önüne set çeken orospu çocuklarını inşallah bir güzel indireceğiz. Bir güzel temizleyeceğiz inşallah bunları. Kendinize çok iyi bakın. YouTube görüşmek üzere.